Merhaba arkadaşlar. Bir karenin çevresini bulurken bütün kenarlarını toplarız. Karenin bütün kenarları aynı uzunluktadır. Sorumuza bakalım. Karenin çevresi 36 santimetredir. Karenin kenar uzunluğu 2 santimetre arttırılırsa yeni çevresi kaç milimetre olur? Karenin çevresi 36 ise ve bütün kenarları eşit uzunluktaysa bunu 4'e bölersek bir kenarın uzunluğunu buluruz. O zaman bir kenarın uzunluğu kaç santimetreymiş? 9 santimetreymiş. Karenin kenar uzunluğu 2 santimetre arttırılırsa yani 9'la 2'yi topluyoruz. Kaç oldu? 11. Yeni karemiz kaç santimetre uzunluğunda bir kenarı? 11 santimetre uzunluğunda. Çevresini bulurken bütün kenarları eşit olduğu için 4 ile çarparız. 4 ile çarpalım. Kaç oldu? 44 santimetre. Ama bizden ne istiyor? Milimetre istiyor. Milimetreye çevireceğiz. Milimetreye çevirirken santimetreden milimetreye bir kere aşağı iniyoruz. Aşağı inerken ne yapıyorduk? 10 ile çarpıyorduk. 10 ile çarpmak demek nedir? 1 sıfır eklemek. 1 sıfır ekliyoruz. 440 milimetre oldu yeni çevremiz. Karenin bir kenarı 70 santimetre ise çevresi kaç metredir? O zaman öncelikle karemizin çevresini bulalım. Karenin çevresini bulurken her kenarı birbirine eşit değil mi? 4 70'i de toplayabilirsiniz. Toplamanın kısaltılmışı nedir? Çarpma. Bunu neyle çarpabiliriz? 4 ile çarparsak neyi buluruz? Karenin çevresini buluruz. Karenin çevresi o zaman 4 kere 7 28. Sıfırımızı da ekliyoruz. Birimi nedir? Santimetre. Neye çevirmemi istiyor bunu? Metreye çevirmemi istiyor. Santimetreden metreye gideceğiz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Kaç kez çıkacağız? 1. Yani virgülümüzü iki kez ne tarafa kaydıracağız? Virgülümüz nerede? Burada. Virgülümüzü iki kez nereye kaydıracağız? Bölme işlemi olduğu için sola kaydıracağız. Santimetre, desimetre, metre. Virgülümüz nereye geldi? 2,8 metre. Karenin çevresi 8 hektometre ise bir kenarı kaç metredir diye soruyor. Çevresini vermiş. O zaman bir kenarını bulalım öncelikle. Ne yapacağız bir kenarını bulmak için bunu? 4'e böleceğiz. 4'e bölelim. 2 hektometre oldu. Hektometreden nereye ineceğiz? Metreye ineceğiz. Aşağı inerken ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Kaç kez aşağı iniyoruz? 1, 2. 2 kez 10 ile çarpacağız o zaman. 2 kez 10 ile çarpmak demek ne demek? 2 sıfır eklemek demek. 200 metre olur.